Teşekkür ederim.
Olağanüstü kongre gerçekleşti.
Öncelikle evet, e, kongremize katılan tüm delegelerimize teşekkür ederiz. Bizim için önemliydi. Gelip burada bize destek verdiler. Kulüplerine sahip çıktılar, sağ olsunlar.
Nasıl bir havada geçti size göre?
Gayet güzeldi beraber geçti. Yani sonuçta herkesin ortak değeri Trabzonspor. Bunların da hepsi Trabzonspor'un iyiliği için. Herhangi bir sıkıntı olmadan geçti. Gayet güzel oldu.
Başkanım, son iki haftada galibiyetler geldi ama Hatay deplasmanında çok bir mağlubiyet oldu.
Evet.
iki sıfır öne geçtikten sonra üç ikilik mağlubiyet.
Doğru.
Neler söylemek istersiniz?
Trabzonspor'a yakışmayan maalesef. Öyle olmaması gerekirdi. Bundan sonrası, bundan sonrasında olmaması için ne gerekiyorsa onu yapmamız lazım. Konuşuyoruz.
Teknik direktör Nenad Bjelica'yla görüştünüz mü maçın ardından?
Her zaman görüşüyoruz. Ee, birazdan yine görüşeceğiz. Normal olan görüşmeler bunlar. Yani o da sonuçta böyle olmasını istemez. Herkes Trabzonspor'un daha iyi olmasını istiyor. Kendisi de öyle. Ee, inşallah buna benzer sonuçlar yaşamayacağız.
Başkanım, Türkiye Futbol Federasyonu lige olan ilgiyi artırmak için playoff sistemi getirilebileceğine dair açıklamalarda bulundu.
Evet.
Bu konuda sizden bir görüş alındı mı şu ana kadar veya olsa bakış açınız ne olur acaba?
Bunu bunu yani şöyle e, çok yeni bir konu. Birincisi yani kulübün gelirinin arttırılması için bu tür konuşmalar daha önce olmuştu. Ama başkanımız bunu ilk defa dillendirdi. E, kendisi herhalde bizleri de çağıracaktır. Bu konuda detaylı konuşacağız. E, artısını eksisini o zaman daha açık konuşabiliriz. Yani şu anda çok sıcak bir konu. Ne olduğunu tam olarak anlamadan yorum yapmam yanlış olur. Bunları öğrendikten sonra daha sonra yorumlarız beraber.
Teşekkürler başkanım.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Çok sağ olun.
Sağ olun.